Evet, gölgeye.
Muhammed Hocam gölgede oturuyoruz. Hadi tamam. Hadi beyler buyurun. Oturduk. Uzanın yanınıza. Bak al. Aykut atla bir tane Aykut. Hasan atsana bir tane. Evet oturduk. Bakmadan. Haydi aldık beyler. Evet bendeyiz. Bendeyiz. Aldık haydi.
İrfan abi. İrfan abi.
Toparlasın alalım. Rahatla.
Evet.
Efendim yavrum.
Hocam neler diyelim cumartesi için? Bugün
Erken değil mi daha? Cumartesi çok var.
neler yaptık hocam? Çift kaleden sonra.
Çift kale falan yapmadık bizim.
Hayır, bugün değil de bugün değil. Geçen altyapıda yapmıştık. Biliyorsunuz. Ondan sonra neler yaptık?
Çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Maç için gerek tüm çalışmalarımızı yapıyoruz.
Sanıyorum evet.
İnşallah cumartesi günü oyuncularımız da bunu maçı iyi konsantre oldular ve iyi konsantre olursak da
Hocam sanıyorum hızlı futbol değil mi? 3 pasta 4 pasta neticeye gitmek.
Şimdi kapalı bir defans var oynayacağımız rakipte. Onun için çabuk bitirmeliyiz atağı. Yani ataklarımızı çabuk sonlandırmalıyız. Onun üzerine çalışmalıyız.
Başarılar diliyorum hocam. Peki şimdi neler diyelim?
Abi ilk maçta
Nasıl buluyorsun oyuncularımızın çalışmalarını?
çalışma Haziran ayından beri devam eden bir çalışmamız var. O zamandan bu yana hakikaten çok iyi çalıştı takım. İnşallah bunun semeresini cumartesi günkü ilk Linyit maçında göreceğiz. Ama şunu da belirtmem geçeyim. İlk maçlar her zaman zordur. Amatör takım da olsa, profesyonel takım da olsa ilk maçlar her zaman zordur.
Aslında bu yaz döneminde var. Dursun bence kamp yapılmaz mı ya?
Ama biz kazanmak için elimizden geleni her şeyi yapacağımızı tahmin ediyorum arkadaşlarımız için.
Orman içinde.
İnşallah da 3 puanla ayrılan taraf oluruz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Başkanım neler diyorsunuz?
Ne güzel saha olacak orada.
Bilet satışları nasıl gidiyor, kombine satışları?
Serin serin.
Ya selviler kapalı böyle kalırsa şapkan düşüyor başına.
Şu anda öğrenci kombinesine çok büyük talep var.
Selvilere bakamıyor.
Onunla ilgili satışlarımız devam ediyor.
Yüksekliğini göremez.
Diğer kombinelere herhangi bir
Serin serin böyle güzel güzel.
Kaç tane kombine sattık örneğin başkanım?
Yok vallahi ciddi söylüyorum bak ya işini bilirsin şey ben
400 liralık kombinelerden,
500 tane sattık şu anda.
Ya ne diyorum sana, ben Dursun Bey'e zamanında
200 liralıklardan.
Açık kombinesinin kaç satıldığı konusunda net bir bilgim yok ama bugün sabah kapalının kombine rakamını aldım, 500 tane.
Bülent Ataklı diye bir abimiz var, müdür. Ona dedim ki Allah aşkına şu tepenin başına bir tane kamp yeri yapın da Balıkesirspor'da burada kamp yapsın. Balıkesirspor'da bağışlayan lazım gibi.
Bu da yetersiz değil mi?
Ben de Topuk Yaylası'nı yapıyorum İstanbul'da.
Ya tabii ki yetersiz bir
Tabii ya.
Abi ben sana bir şey
rakam, evet.
Bir de kombine biletlerinin yanı sıra dönen reklamlardan da gelir sağlıyorduk.
buradaki şey Dursun Bey tarafı var ya ağlıyor.
Ondan beklediğinizi alabildiniz mi başkanım?
Evet. Yani onunla da ilgili çalışmalarımız sürüyor. Şu anda iyi durumdayız o reklamlar konusunda.
İlk şeyin yerini de alsana orada. Solda
Tam standart olmasın canım.
Skin alacağım ben yani.
Keresteci bizim marangozun Çöllü'nün yeri vardı Balıkesir'de.
Yani sağ olsunlar Balıkesir iş adamları o konuda gerekli
Altyapıya gidecek. Yani bu arada
Hepsinin tepede.
hassasiyeti gösteriyorlar.
yani orayı bu yaz döneminde komple
Evet. Cumartesi günü için neler diyorsunuz?
altyapı
Tabii
Taraftarlarımız gelsinler, desteklesinler değil mi?
şeyini yaptı, arkasından A2'leri göndereceksin.
sezonun ilk maçı zor maç olacak yani ilk maç olduğu için inşallah taraftarımız önünde
A2'den genç takımları göndereceksin. Belediyespor'u göndereceksin. Gönder bile neden? Ya.
Ondan sonra bir arada biz gidelim artık komple canım.
3 puanı alırız. Bütün taraftarlarımızı bekliyoruz maça.
Başarılar diliyorum başkanım.
Hocam Cuma günkü şey
Kapılar kaçta açılacak?
Kapılar 2.30'da açılacak.
maçını altı hakemli
2.30'da açılacak.
Evet, evet.
Cumartesi, Cuma günü bilet satışları Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda mı?
Evet, Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda ve 4 As marketlerde yapılacak.
Belki sizde de olabilir. Yeni uygulama başlıyor. İlk Ermen abi yönetecek maçı. Ona uğraşıyorum şu anda.
Evet, teşekkür ettim.
Ben teşekkür
Sağ olun.